Evet, Aliağa her geçen gün büyüyen bir kent, çok göç alan bir kent. Bu büyümeyi ayak uyduracak, bu büyümeye ayak uyduracak ve kenti ileri götürecek bir planlama gerekli. Bu planlamayı yapmaya haiz bir ekibimiz var. Bu konuda deneyimliyiz. Kentimizi yeni Aliağa'ya göre, büyüyen Aliağa'ya göre planlayacağız. Gerek sosyal donatı alanlarımız, gerek hizmete açacağımız halkımızın yararlanacağı binalar, gerekse ucuz konut üretimi anlamında çalışmalarımız olacak. Yeni yapacağımız planlarla arsa üretimi sağlayacağız ve kooperatifleşmenin önünü açacağız. Vatandaşımıza ucuz bir konut sağlayacağız. Evet. Şimdi Aliağa ile ilgili bir Aliağa'nın bir aslında makus bir tarihi var. 1960'lı yıllarda Aliağa ağır sanayi bölgesi olarak ilan edildi. Ve bunun neticesinde sanayileşme sürekli Aliağa'da arttı. Tabii ki sanayileşmek önemlidir ülke ekonomisi için ama çevreye de aynı hassasiyeti ilgili firmaların göstermesi gerekiyor. Bu anlamda biz gereken çalışmaları yapacağız. Aliağa'nın bir termik santral tarlasına dönmesini kesinlikle istemiyoruz. Önemli olan doğru biçimde sanayileşmedir. Çevreyi koruyarak, baca filtrelerini çalıştırarak, çevreye saygılı olarak biz çevreye saygılı ve insanlara duyarlı bir sanayileşmenin yanındayız. Bu anlamda çalışmalarımız olacak ve halkımıza da bunları sık sık paylaşacağız. İlk üç projemiz şehir merkezi ile ilgili şunu söyleyebilirim. Çok önemli otopark sıkıntımız var. Bununla ilgili imar planlarında geçmişte belediye yönetiminde bulunan başkanlarımız bugünler için, bugünler nüfusunun bu kadar artacağını sanırım düşünememişler ve bir planlama yapmamışlar otoparkla ilgili. Biz yeraltı otoparklarıyla bu sorunu çözeceğiz. Onun yanında kentin bütünleşmesi adına yani Aliağa'nın yeni mahalleye açılan ve Güzelhisar, Çıtak, Uzun Hasanlar, Karakuzu'ya doğru açılan ve Kültür Mahallesi'nin bir bölümüne açılan bölümünde yolun alt geçitlerle yapılarak kentin bütünleşmesini sağlayacağız. Alt geçitler olabilir.
Üçüncü projemizde gençlerle ilgili istihdam, gençler ve kadınlarımızla ilgili istihdam, meslek edindirme kurslarımız olacak. Ve Aliağa'da, büyüyen Aliağa'da, büyüyen ekonomide insanların istihdamla ilgili sorunlarını çözeceğiz. Bu iş önceliğimiz birebir çalışacağımız iş olacak. Yanı sıra Aliağa'yı bir üniversite kenti yapmayı planlıyoruz. Bununla ilgili çalışmalarımız olacak. Eğitim ve eğitim hizmetlerine önem gösteren özel girişimcileri de destekleyeceğiz. Bununla ilgili gerek plan düzenlemeleri, gerek yer tahsisleriyle ilgili kendilerine katkılarımız olacak. Biz eğitimli bir kuşak yetiştirmek zorundayız. Bilinçli bir kuşak yetiştirmek zorundayız. Ve yerel yöneticiler olarak da bu konuyla ilgili özel olarak çalışacağız. Tabii ki herkes Aliağa'ya katkı koymak adına, iyi hizmet etmek adına bir yarışta. Biz yapılabilirliğini, imar planındaki iştihalleriyle yapılabilirliğini, hacimleri anlamında çalışmalar yaptık. Ütopik projeler, yapılması güç projeler değil bizim projelerimiz. Ayağı yere sağlam basan ve yapılabilirliği yüksek olan projeler. Ben Aliağa'da doğmuş, Aliağa'da büyümüş, Aliağa'nın bir çocuğu olarak neyin nerede yapılacağını, ne ihtiyaç noktasında olduğunu iyi bildiğime inanıyorum. Ve bunun yanında yanımızdaki değerli meclis üyesi arkadaşlarımız da Aliağa'da, Aliağalılar olsun, dışarıdan Aliağa'ya gelip yerleşmiş olan meclis üyelerimiz olsun. Aliağa'nın isteklerini, taleplerini iyi biliyorlar. Aliağa'da her birinin emeği var, alın teri var. Meclis üyelerimizle beraber, yönetimimizle beraber Aliağa için güzel hizmetler üreteceğiz.